Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak ülkemizde yaşanan deprem felaketinden sonra ilk olarak deprem bölgesinden gelen vatandaşlarımıza temel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik çalışmalarda bulunmuştuk. Onun ardından psikososyal alanda destekte bulunduk. Sınava hazırlanan öğrencilerimiz de bizim 10 ilçemizde, 18 kurs merkezimizde şu anda 172 öğrencimizi sınava hazırlıyoruz. Bunların yanında şimdi de ilimize gelen ve nakil işlemlerini tamamlamış öğrencilerimize kırtasiye desteğinde bulunacağız. Bunun için ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri ile görüştük ve sayıları tespit ettik. Bunları ilkokul, ortaokul ve lise düzeyinde 3 bölüme ayırarak dağıtımlarımızı tamamlayacağız. İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri ile görüşerek deprem bölgesinden Mersin'imize nakillerini alan öğrenci sayılarımızı tespit etmiştik ve hiçbir başvuruya gerek kalmadan bizler direkt okullarda öğrencilerimize dağıtımlarını gerçekleştireceğiz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak öğrencilerimizin sadece sınavlarda yanlarında olmuyoruz. Sınavın yanında psikososyal alanda da desteklerimizi sunuyoruz. Artı gerekli olan araç gereçlerini de temin etmeye çalışıyoruz.